Arkadaşlar Emre Market, Tekel, Balgat'ta. Abimiz Trabzonlu bak. Trabzonlu arkadaşlar Ankara'ya geldiğimizde Balgat'a yolumuz düşerse bak bu karşısında Beylerbeyi diye bir yer var. Buradan alışveriş yapıyoruz, tamam mı?
Ne konuşuyorsun?
Tamam. Abimiz Emre Market. Şimdi <laughs> sen tut. Arkadaşlar Burger Burger'da King'de onu da Emre abi yedi.
Ver. Ananı sikeyim kolay. Anamını çeviremem ki. Bununla görmedim. Çekeceğim. Kaynatmaya devam.
Arkadaşlar bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Yeter artık, yeter amına koyayım ya.
Ya vlog vlog diye ağlıyordunuz. Alın size vlog işte, tamam.
Tamam tamam, çekme onu, ciddi çekmek yok.
Ee, buradan başta Başak ve Dicle <laughs> bayanlar olmak üzere bütün bayanların Bayanlar Günü'nü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bayanlar gününü
Sen de kutla.
Teşekkür ederiz.
amına koyayım.
<laughs>
Ha? Kadınlar gününüz kutlu olsun.
Kralım.
Ben sadece annem ve ablalarımkini kutluyorum. Diğer.
Oo dis.
Bir de Dicle'yi diğerlerinize siktirin gidin.
Oo. <laughs>
Ula! Bu deli uşak ne yapıyor orada?
Evet, neredeyiz? <laughs> Neredeyiz?
Yedinci caddedeyiz.
Desene ya.
Yedinci cadde.
Oo millet size.
Tamam, şoktayım. Yedinci caddedeyiz.
Arkadaşlar yedinci
Cadde.
yedinci cadde bitmiş.
Oo, bitmiş mi? Bitmemiş.
Bitmemiş, hala canlı.
Buradan tüm Türkiye'ye meydan okuyorum.
Canlı. King'im. Sakın sigara içme, banlanıyor sonra.
Tamam.
Lucy.
Ne yapayım, böyle mi durayım amına koyayım?
<laughs> Al vlog vlog dedin, hiç, hiç konuşmuyorsun.
E tamam, ne yapayım? Hiç bana demiyorsun bu Dicle diye, hiç yapmıyorsun yani.
Arka, evet, senin, benim takipçilerim seni tanıyor zaten. <laughs> Benim takipçilerim seni tanıyor.
Ben popüler bir insanım.
Oğlum sen zamanında meşhur değil
Fanlarım var. Birinci sınıfta fanlarım var.
miydin sen zamanında?
Evet öyle.
Sen zamanında arkadaşlar bilen bilir.
Yeter artık ya, nefret vermeyin ya.
Bilen bilir, T E D Trabzon Koleji'nin sözde en ünlü insanıymış.
Yeter artık ya.
Trabzon'un popüleriymiş. Bekçi abiler geliyor.
Ay
Kimliklerinizi verin bana kardeşim. Kimliklerinizi verin lan! Kimlikleriniz!
ben hiç öyle bir şey iddia etmiyorum. Yeter artık.
Hayır, kesinlikle öyle iddia ediyor. Hayırlı nöbetler Kingler. Neyse devam ediyoruz. Orada da bekçi abiler var. Bakalım bize kimlik soracaklar mı?
Vlog mu istiyorlar?
Şimdi bu e, yetmiş abonem oldu.
Senin de bayağı fazla galiba. Oo.
Evet.
Sizin zaten arkadaşların yetmişti.
Hayır arkadaşlarımın hiçbiri olmamış neredeyse.
yetmiş abone özel video.
Evet arkadaşlar özel vlog, çok vlog istediniz.
Neden?
Ama ben içerik üretmekte şu an zorlanıyorum, o yüzden sırf sizin için Fevzi Hoca'ya gidelim ve gerekli izinleri alabilirsem. Evet şu an spoiler, videonun ba- başında görürsünüz büyük ihtimal. Fevzi Hoca'da bir günlüğüne aşçı olacağım arkadaşlar. Evet. <laughs> Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
İnanamıyorum ya.
Şimdi Enes Emre Yılmaz'ı, yani sizin bildiğiniz şekilde E nokta Enes'i.
Ben.
Ee, evet.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Ne yapacağım o zaman? Niye konuşuyorum? Şevval elledi.
Burada da Şevval var.
Şevval takipçilerim seni.
Beni İzmir'e uğurluyor.
Ee, işte En Enes'i göt veren oğlanların memleketi İzmir'e gönderiyoruz.
Her zamanki gibi.
<laughs> Neyse burayı keselim.
Erkek adamların oğlanı.
Ee, biz Sasalı çocuğuyuz.
Erkek adamların oğlanı. Biz Sasol çocuğuyuz.
Ya Enes sıç ya, tutamıyorsun telefonu ya. Ver amına koyayım.
Kolum ağrıyor ya.
Ee, işte arkadaşlar Enes'i aç diye bırakacağım. Bir amme hizmeti yapıyorum. Ama ondan iki yüz lira alacağımdan daha farkında değilim. Neyse birazdan öğrenir.
<laughs> Aynen.
Ee, sonra da bilmiyorum, ben Şevval'i bir yarım saat oyalarım, çocuk parkına falan götürürüm. Biraz çocuk eğlendirmesi yaparım ona, sonra onu kovarım. Derim okula dön yani, ne yapayım falan filan. Öyle arkadaşlar, şimdi Bilkent Üniversitesi Kütüphanesi'nin buradayım. Önümüzdeki bir ay evet burada olacağım. Hani beni arıyorsanız bu kütüphanede olacağım. Bir gün falan gelirim herhalde.
Bir gün de gelmezsin ya.
Bir gün geleceğim geleceğim. Pazartesi gelmeye başlıyorum. Ee, tamam arkadaşlar, şimdi AŞTİ'de bir vlog çekeriz.
Hadi bakalım.
AŞTİ'de arabayı çekmeye uygun bir park yeri bulursam AŞTİ vlog gelecek.
Çok zor bu.
Evet, şimdi AŞTİ'ye geldik arkadaşlar. Neyse gözlüğü çıkartayım. Evet, biraz fazla hava, havalı bir gözlük AŞTİ için.
Gözlüğüm şekil önümden çekil.
Şimdi E nokta N S'i otobüse bırakacağız. E nokta N S. Gel bakalım E nokta N S. Biraz daha ileriden gireceğiz. Gireceğimiz yer şurası galiba. Güneş parıltısı ıslak kaldılar, eski zamanlar eskide kaldılar. AŞTİ'ye geldik. Geçen vlogda çok hızlı geçmem gerekmişti. O yüzden şey arkadaşlar şimdi biraz önce Havaş'a gidelim, bir kaçta kalkacak diye sonra yüz yirmi beş nolu peron. Ee, sonra Havaş'ın ayağa kalkmasına vakit varsa Enes'le AŞTİ'deki tuvaletleri yorumlayacağız. Evet. AŞTİ'deki, sizin için AŞTİ'deki ücretsiz ve en temiz tuvaletleri bulacağım arkadaşlar. Burada ızgara köfte, şişe kola üç yüz otuz T L. Ya yani. Bakın ne varmış burada. Bizim Iğdır. Evet. Şurada bizim Iğdır. Neyse buradan sağa dönüyoruz. Of. Aş, AŞTİ gelen yolcu peronunda bugün çok bir kalabalık yok. Sakin. Erkek kadın oranı yüzde elli gibi şu an gördüğüm insanlarda. Üç erkek üç kadın gördüm.
Triplere bak, sanki futbolcu. Evet, sevgili olduğunu belirttiler. Neyse gidelim arkadaşlar. Yani senin benim sevgilim yok yani, yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle olmayacak. Öyle gözüküyor yani. Ama bu benim benden kaynaklanan bir sorundan mı yoksa karşı cinsimdekilerin benim seviyemde olmaması ama bunu bilemiyorum. Birkaç yıla çözerim. E şimdi Havaş'a geldik. Havaş'a bir giriş yapalım. Beni beklemiyordun değil mi? Evet. Şu an videoyu editliyorum. Şimdi video durdu. Şu an lütfen önce videoyu beğen. Beğendin. Şimdi de abone ol. Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi seyirler. Şimdi Havaş'a geldik. Enes'in binmesini bekliyoruz. Ali Osman Ulusoy hareket ediyor arkadaşlar. Şehrimizin markası Ali Osman Ulusoy.
Biliyor, Mevlam görüyor. Polislere git.
Acaba Trabzon'a mı gidiyor? Bunu düşünmekten bu gece uyuyamam. Evet, Ali Osman Ulusoy Trabzon'un markası.
A few moments later.
Halbuki işte vedalaşmak zor. Gidene mi zordur kalana mı? Gidene mi zordur kalana mı?
Alana ben, ben gidiyorum.
Kanka keşke, keşke hava biraz da hava biraz daha puslu olsaydı da böyle güzel bir açtı havası olsaydı.
Bana zor değil. Evet, çok açık ya. Hiç açtı havası yok yani.
Çok açık bir hava, açtı havası. Bununla gidecek.
Gidiyorum.
Bay bay yap.
Görüşürüz.
Gitme kal.
Dramatik gireyim mi?
İşte gidiyorum bir şey demeden. Arkadaşlar şimdi tabii ki Enes'i bırakmak işin esprisiydi yani. Asıl amacım açtı, vlog çekmekti. Ama yani bir kameramanım yok. Ben de böyle elimde kamerayla gidiyorum. Oo. Bakın arkadaşlar. Devasa bir açtı maketi. Bakalım Ali Osman Ulusoy var mı? Ali Osman Ulusoy yok. Gidiyoruz. Şimdi Fevzi Hoca'da iftar için rezervasyon alıyoruz arkadaşlar. Konuşulanın aksine bin iki yüz lira değil. Fevzi Hoca'da menü bin lira. Evet, hepinizi iftarda bekliyoruz. Ama benim misafir olarak değil, yani kendiniz gelirsiniz. Böyle. Şu an sakin burası.
İki kişi. Menünüz ne olsun Erol Bey?
Gerçekten bir şaheser arkadaşlar. T S. Zaten buradaki her şeyin bordo mavi olması beni çok güzel hissettiriyor.
Yaşar Mert merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu sağlıklı yıllara.
Kendine çok iyi bak.
Hadi gelin biraz size bahçe turu yapalım. Burada Temel Reis var. <laughs> Burada çocuk parkı. Yine ağırlıklı tema farkındaysanız hani başka renkler de var ama bordo mavi. Şöyle. Tabi burası yazın çok daha hareketli. Evet, yazın bahçede kullanılıyor.
Şimdi iftarda yarım saat kaldı. Millet yavaş yavaş gelmeye başladı. Burası böyle üst taraf. Burası da böyle bir yol. Sanki sanarsın Şirinler Köyü. Wow. Ve evet. Bakın. Limni Gözü, Hamsiköy, Uzungöl, Sümela, Vazelon. Sandınız kendinizi Trabzon'da da arkadaşlar. Gerçekten öyle. Ha şimdi bakın. Ha bunların hepsinin adını bilen varsa yoruma yazsın. İstişarede kalalım. Böyle. Şöyle bir genelle çekelim. Bakın. Off. Limasol, Kent, Pride falan bir şeyler yazıyor. Sigara atmıyoruz. Evet, Sentenza Serdar. Buralara sigara atmıyoruz. Burada normalde balık oluyor ama herhalde Ramazan dolayısıyla yok şu an. İşimizin başındayız arkadaşlar. Buradan kamera izlemece. Bizi buraya tıktılar. İftar saati. Burada oturuyoruz. Şimdi beş saatlik Fevzi Hoca serüveninden sonra Yusuf'lara geldim. Evet, Yusuf Yavuz'a gidiyoruz. Burası mı acaba bunların blok? D iki. Bakalım şimdi evin oradan tek çekelim tekrar.
A few moments later.
Şimdi asansördeyim. Asansördeyim bakalım. Acaba altıncı katta mı oturuyorlar, beşinci katta mı? Galiba altı. Ama ben beşe bastım. Aktif olarak Trabzonspor iki bir yeniliyor düşman Hatay'a. Hem de evinde. Artık yani. Aa, doğru yere gelmiş arkadaşlar. Evet, Trabzonspor iki bir yeniliyor. Hem de küme düşme şeyindeki. Evet, ben de handikap M S bir oynamıştım.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Çünkü biz bu sene evimizde hiç yenilmedik. Ama ee, bakın.
Şu an atsa var ya. Şu an atsa. Dayı daha selam çek ama sen.
Bakın arkadaşlar, göbekli koç.
Merhaba.
Ha, YouTube'da.
Merhaba.
Yani sen koçsan ben de YouTuber'ım.
Büyük, büyük bir adam.
Burada da Kral Yavuz var.
Saçmalama ya.
Vallahi.
Gerçekten mi abi?
Neyse şimdi arkadaşlar biraz maç hasbihal. Komik yerlerde yine kaydı alırız.
Bu gidecek.
Evet evet bu gidecek. Yani. Günaydın. Uf, saç başlanmış. Gel saat dört yani çok da günaydın değil. Bugün pazar. Günlerden dokuz Mart iki bin yirmi beş. Ee, şimdi biliyorsunuz okulda bahar tatili ve herkes gitti. Kimse yok.
O yüzden ben de ne yapacağım? Fevzi Hoca'ya gideceğim. Yani şimdi bir gidelim. Bugün gerekli izinleri alabilirsem belki biraz mutfakta komik videolar çekerim size. Yani biraz daha burayı eğlendirmek için. Gidelim şimdi bakalım. Oradan tekrar görüşürüz. Şimdi biliyorsunuz ben bir Türkiye Basketbol Ligi canavarı olduğum için Ormanspor'un da maçı varmış. E biliyorsunuz zaten Fevzi Hoca hemen Ormanspor'un yanında. O yüzden ben gidiyorum maça. Ormanspor maçına gidiyorum. Şu an şimdi Fevzi Hoca'dan çıktım. Neyse güneş gözüme geliyor. Bir kamerayı döndüreyim. Ha, Fevzi Hoca'dan çıktım. Yaklaşık otuz dakika, otuz saniye yürüdüm ve maça geldim. Büyük ihtimal maçtaki tek taraftar benimdir. Neyse. Gidelim şimdi, oradan da bir şeyler çekeriz. Bakalım kayda değer olursa yani. Geçen sefer gibi böyle maçı incik boncuk çekmeyeceğim. Trabzonspor'un maçı değil. Öyle önemli bir şey olursa çekerim. Kavga falan. Anlarsınız ya. Bu rezilliğe en fazla bir devre dayanabildim. yirmi dokuz yirmi sekiz bitti yani ilk devre. İki periyot. Ama her şey zannetmeyin yani. Savunmalar çok iyiydi, o yüzden değil yani. Dünyanın en kötü iki basketbol takımı galiba. Neyse zaten küme düşme mücadelesi veriyorlar da. Yani Kapaklı'nın yabancıları zaten bir garip. Nereden bulmuş getirmişler anlamadım. Orman. Orman ya. Orman düşmez de Kapaklı. Böyle zor yani. Hava da çok güzel. Gerçekten. Neyse şimdi geri dönelim içeriye. Sıkıldık ya. Yarım saat anca dayandık. Evet şimdi bir B Y D arabası inceleme videosu. Gerçekten çok hoş. Araba evet böyle. Böyle cam tavan falan. Bakalım bir çok. Böyle bir kapatalım şimdi. Ses sistemi falan. Cistak yani arkadaşlar. Anlarsınız ya. Bayağı güzel bir araba.
Sahibine hayırlı olsun diyelim. Böyle bir dolaşalım. Şimdi arkadaşlar Dicle Erdem'in sitesine geldik. Mahalle. Havuzlu siteye misafirliğe gelmiş. Gariban Anadolu'lu gibi hissediyorum kendimi. Gerçekten çok güzel. Bakın, baksanıza bayağı canlı burada. Burada bakın Trabzonsporlu bir çocuk var mı? Sahada oynayan aktif olarak yok ama illaki vardır. Baksanıza arkadaşlar otopark falan. Cıstak yani. Ama biz arabamızı dışarıya çektik çünkü misafiriz. Uf. Böyle ışıklı bir yol yapmışlar. Kendinizi çok değerli hissediyorsunuz burada. Gerçekten. Şimdi bakalım bir apartmanın içinden devam ederiz. Cistak cistak. Arkadaşlar baksanıza. Trabzon'da siz yirmi dört katlı asansör gördünüz mü? Bence görmediniz. Neyse şimdi. Böyle de ben pazar akşamı bittik artık. on üç kişi alıyormuş bu asansör. Bakın bu evin zili çok garip bir yerde. Şöyle. Bastık. Bekliyoruz. Kapıyı kimse açmıyor. Arkadaşlar gerçekten yani şeye gelmiş. Havuzlu siteye misafir gelmiş gibi hissediyorum kendimi hala. Yani ev biraz dağınık ama evet oynayacağım mı?
Vlogda mıyız? Hiç de dağınık değil ama.
Tip olarak oynayacağım mı? Ha. <laughs> Bakın durum burada, bunun bir atkısı var. Dur. Evet kitaplar.
Of Mert.
Montaigne denemeler. Kürk mantolu Madonna. Bunları ortaokulda okuduk herhalde yani.
Hayır, ben yeni okudum gayet.
Aa bakın burada bir şeyler var. Hadi karış, hadi bir ödev ödev yırtalım. Neyse arkadaşlar yani bu ev biraz da dağınık şimdi.
İfşa ediyorsun.
Çok çekmek istemiyorum.
Hayır, hiç de dağınık değil. Gayet güzel bir ev yani.
Ev dağınık arkadaşlar.
Hayır, gizli yerlere dağınık.
Çok şaka yapıyorum arkadaşlar. Dağınık değil ev.
<laughs>
Özellikle dün bir eve gitmiştim zaten, vlogda izlediniz şu an. O, o evden sonra arkadaşlar hiçbir ev bana pis gelmiyor.
Koydu, koyacak mısın Yusuf'u? Değil mi? Full kül yerler değil mi?
Çok kötü bir ev, çok kötü.
Hadi gel o zaman sana çay yapayım bak.
O zaman gidelim çay fıtı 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 fıtı.
Onlar yapmaz sana çay.
Evet arkadaşlar iki saatlik ee, bir güzel sohbetin ardından şimdi artık yurda dönme vakti. Benle bir hafta sonu geçirdiniz valla. Çok eğlenceli bir hafta sonu değildi şimdi, birbirimize dürüst olalım. Çünkü bizimkiler de burada yoktu. Hani vloga çok malzeme çıkmadı. Çıksın diye uğraştım. Orman spor maçına bile gittim ama bilmiyorum ne kadar eğlendiniz. Ee, bir sonraki videoyu bilmiyorum, tamamen ruh halim ve zorlama video çekmek istemiyorum. Yani çekebilecek bir şeyim varsa çekmek istiyorum. Neyse bak izliyorsunuz.
Kanala abone olmuyorsunuz. Önce şu an abone olun. Durdum iki saniye. Tamam, şimdi abone oldunuz ya. Zaten ücretsiz. Sonra da kanka lütfen şu an şimdi videoyu beğenin. Bir de yorum atın yani, arkadaşız ya. Yakın arkadaşız ya. Büyüyelim de kanka. Olalım Sentenza Serdar gibi. Rahmi Özçilingir gibi olalım. Arabamıza geldik. O zaman gidiyoruz. Yeni bir hafta yarın. Görüşürüz. Bye bye.